It's gonna be alright. All our friends are here, and it's time to ignite the light. Shake your tail, 'cause we're here to have a party tonight. Shake your tail, shake your tail, 'cause we're here to have a party tonight. Shake your tail. So what you didn't get it right the first time, laugh it off. No one said it is a crime. Do your thing, you know you're an original. Your ideas are so funny that they're criminal. Oh, you just got the day to get ready, and there's only so much time to lose, because tonight, yeah, we're here to party.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Baba'nın kanalından Rainbow Dash. Ben de Morcuk. Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte e, alışveriş videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen başlayalım. E, ilk önce e, gratisten e, şöyle bir tane minili toka aldım. Kurdaleli. Ondan sonra böyle bir şey aldım. E, çantanıza takılan, çantam kaybolursa falan diye. E, ondan sonra burnum çok tıkandığı için e, burun bandı aldık çocuklar için. E, ondan sonra Burger, Burger King'den de e, şöyle İngilizce kitaplar oluyordu. Biz de onlardan aldık. Bir tane şöyle. Adı da Magic School Bus. E, ondan sonra e, Joker'e gittik. E, şöyle. Joker'e gittik. E, oradan bir tane Yahoo aldım. E, bana sincap çıktı arkadaşlar. Bunlar yumuşak böyle buraları. E, kataloğu da var. Şöyle göstereyim. Arkası da var. Şöyle. Kartı böyle. Evet. Tekrardan göstereyim isterseniz böyle. E, ondan sonra e, bir tane minyonların e, blind bag'ini aldım. Yine. E, bunu açmadım. Şimdi açacağım. Hmm. Bize Bob çıktı sanırım. Bir dakika, e, yazmıyor. Neyse, bir de böyle altlığı çıktı. E, takmamız için. E, tabii açabilirsem. Neyse, ben bunu sonra açarım. Arkadaşlar çok tatlı bir şey. Ben buna aşık oldum. Çok güzel. E, ben artık bunlardan alacağım. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Alışveriş videosu üçüncü bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.